Selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir inelim. Aha, pompalıyı ver kardeşim. Lan ne oluyor? Ya adamlar kayıyor bak. Aha. Oğlum. Lan ne? Ah. E kayboldu adam. Bayıldı. Evet arkadaşlar, bug'lar devam ediyor. Sıkıntı yok. Şöyle bir inelim. Aşağıda biri daha var. Lan burada değil. Bir dakika, yukarıda. Burada burada. Selamun aleyküm. Tamam, sen de bir düş. Aa, solda ses var. Bu benim baygınım mı kaldırdı acaba? Ben o... Tamam. Abi bayılttığım adam nerede? Çatıda vurduğum adam nerede arkadaşlar? Kayboldu çünkü. Neyse, anlamadığım olaylar oluyor şu an. üç kill'deyiz, sıkıntı yok. Beğenip paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Şöyle güzelce bir loot yapayım. Pompalının zamanı geçti artık. Kalkan alacağım. Ver şu kristalleri. Ah. Bana mı sıktı o? Bir dakika, tamam. Birazdan fightlarız. Şu kar doksan sekiz al. Solum var. Ver şunu. Ben bir çatıya doğru çıkayım. Böyle olmayacak. Yalnız şuradan bir yelek bulursam. Evet. Az önce bana sıkanlar nerede? Göster bakayım. Ah, gördüm. Geçti. Aa, bana sıkıyor. Geç abicim oradan. Lan. Hadi be. Yakalayamadım. Sağım var. Ah. Lan. Abicim. Ne yapıyorsun? <laughs> Göster oradan. Az bir şey kayar mısın kardeşim? Az bir şey sağa doğru şöyle. Aa, bir kişi daha var. Ya. Kararsız kaldım. Kararsız kaldım, o yüzden vuramadım. Böyle olmayacak. Böyle olmayacak arkadaşlar, durun. Benim oralara bir yere dalmam lazım. Bunların geleceği yok. Kısır fight'a giriyoruz böyle. Bu arada adamda M yirmi dört var he. Tamam, arabamız da var garajda. Onu biliyoruz. Ben şu sağa doğru yaklaşacağım. Aha. Lan. Yedi bir tane. Hadi be, alamadım. Alamadım. Bir dakika. Bırak şu kar doksan sekizi. Yakın fight şu an. Ah, rushlıyorlar lan. Güzel fake.
Baygın. Geliyor. Aa! Lan öldü diye bıraktım. Abi. Ya var ya, boşu boşuna ölüyordum az daha. Valla. Kalkan alacağım biraz. Ne varmış bu abimizde? Şarjör, komp, üç x. Üf üf. Güzelmiş ha lootu. Abi adam tek binadan bayağı bir lootlanmış. yedi kill'deyiz bu arada. Lan bunlar büyük binaya gelmiş. Evet, büyük binada. Bunlarla uğraşmayayım dedim, gideyim dedim ama. Ah, solum geliyor. Duydu beni. Ah, lan tek bu. Bu nereden geldi ki? Aa bir dakika, molotof atıyor. Bunlar iki kişi. Bu adam onlardan değildi. Direkt öldü zaten. Burayı ne yaparız, ne yaparız? Bombası var mı bunun? Yukarıdan birini patlatmam lazım dalmam için. Çatıda. Alıyorum ayak sesine. Şöyle bir tane. Yok, patlamadı. Dışarıdan gelen var. Ha, botçuk. Tamam, seni alayım ben. Lan bir tane daha geldi. Bir dakika dur. Şu an seninle uğraşamam. Al şunu. Botçuk bekle. Bayıldı. Direkt alacağım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Lan. Ah. Hayır. İşte bu kadar ya. Nasıl pusmuş görüyor musunuz? Lan. Hayır hayır hayır. Aa. <laughs> Ulan bot. Ya bunların ayak sesi de gelmiyor ki abi. Adam yanıma kadar gelmiş, botçuğa bak. on iki kill. Burası sonunda temiz herhalde. Abi ne kaldık ya burada? M yirmi dört. Güzel. Ee, kalkanı alırız. Paramız iyi iyi. Şu an A V M alamıyorum. Biraz daha para bulsam var ya. Aha, ses var. Tamam. yetmiş altı. Ben buradan gideyim artık bence. Aa. Gidemiyorum. Arkadaşlar gidemiyorum. <laughs> Bugün gidemiyorum buradan. Gördüm. Kayada beni bekliyor. Çıkmamı bekliyor. Bir dakika. Önce ben bir sekiz x bir de paket alayım. Evet. Ver şunu bakayım. Gel şimdi. Biliyorum oradasın. Çık. Çık oradan. Biliyorum. Headshot. Onda da var M yirmi dört. Bomba gider mi oraya?
Yok ya, gitmiyor bombalar. Tamam. Bu adam bizi uğraştıracak biraz. Bir body yedi. Evet, şu an gösterirsen bak ölürsün. Göster be. Önümü tutuyor abi, gidemem ki. Alana baksanıza. Bunu vurmam lazım. Kardeşim sal bak. Aa, kaçıyor. Helal lan, duydu adam beni. <laughs> Bir dakika, şimdi ben bunun önünü almaz mıyım? Alan iki yüz metre. O alana girmeden yakalayacağım onu, bekleyin. Oo helal helal, tamam tamam, sık sık. Biraz da şu taraflarıma sık diyeceğim ama şu an arabadayım, bekle. Göremedim. Tamam, evlere doğru gelecek. Hala sıkıyor. Güzel güzel. Önümü tutarsın ha. Gel bakayım şimdi alana, göreyim seni. Eve gelmiş, tamam. Ev alanda değil. <laughs> Çıkacaksın. Bir iki tane Hacı Bekir lokumu atayım ben sana. Solum var. Bir saniye, şuraya bir smoke kapatalım. Bu arada kalkan kullanamıyorum arkadaşlar. Kalkan kullanamıyorum. Böyle bir saçmalık yok. Oyun bug'a girdi, kalkan kullanamıyorum. O yüzden smoke'larla idare etmem lazım. Ah. Oy. Lan. Adam iyi vuruyor. Ya bir kalkanım olsa şöyle önüme bıraksam bir sıkıntı olmayacak normalde. Eğim farkından dolayı vurabiliyor. Çık oradan. Çok yedi. Baya baya yedi, gel gel. Hadi bak. Abi kalkanlı modda kalkan kullanamamak nedir ya? Vallahi. Saçmalık yani. Hemen şu alanı alacağım. Sağda zaten sıkıyorlardı biliyorsunuz. Bak bunu yapmayacaktım işte. Orayı ilk benim almam lazım. Tamam. Buranın üstüne çıkılıyordu. Şuradan şöyle. Buradan buraya. Bir dakika. Aa. Lan. yirmiye gittim. Önümden sıkıyorlar. Bir saniye kardeşim. Ben şu üstte bir çıkayım. Aa, birini bayılttı. Hemen önümde. Aa, diğeri de uzak kayalarda, bak gördünüz mü? Tamam. Biri önümde, biri uzak kayalarda. Zaten iki kişi kalmış. Baygını çekmiş. Şuradaydı. Bunlar alan dışı mı? Yok. Alan dışı değil. Tamam. Biraz bomba alacağım. Biraz smoke alalım. Şöyle şuraya koyacağım. Lan adam koşuyor. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Oğlum nasıl yemiyorsun? Oha.
Yani senin zaten ölmen lazımdı. Abi adam lan. Hadi be. Ulan bilerek bıraktım. Bilerek bıraktım. Düştü diye bıraktım. Ah çıkamıyor. Adam az önce var ya mermilerle dans etti resmen. Nasıl yemedi o mermileri? Şuradan çıkar mı? Oğlum ben az önce nasıl çıktım? Ya ne... Ah şuradan. Evet çıkman lazım. Lan daha yeni çıktım be. Hah. Geri geçmiş galiba. Bir dakika ben şuraya bir tane atayım yine de. Birebir. Yerim çok iyi. Haydi. Gördüm. Gördüm. Sonunda gösterdi. Bak oradan. İşte bu kadar ya. Bu kadar. on altı kill. Evet arkadaşlar bin dokuz yüz doksan yedi hasar. <laughs> on altı kill. Çok güzel bir maçtı. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu arkadaşlara selam olsun buradan. Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada.